Sigara içerek dinleyenler istisna ediyorum. Sigara içerek dinleyenleri istisna ediyorum. Onların dışındakilere Evliyaullah'tan aldığım icazetle 129 Ya Latif icazeti verdim. Hangi müşkile düştünüz? Özellikle sabah namazından sonra 129 Ya Latif okuyun. O günkü sıkıntılarınıza niyetle. Ama trafik tıkandı, şu oldu, bu hangi bela? 129 Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, Celle Celaluhu. Nefes kesildi mi? Celle Celaluhu. Devam. Sayıyı koruyun. 130 yapma, 128 yapma. Anahtarın dişleri gibidir. Bir fazla açmaz, bir eksik açmaz. Şifresi hep cetleri böyle. Meşayih böyle beyan et. Sırf Ya Latif ismi, Latif ismine müstakil risale hazırladım. Yani çıkartamadım daha. Sırf Latif ismi bir kitaptır. O kadar tasarrufu var. Zenginlik için, hapisten kurtulmak için, işte dört türlü tasarrufu var Latif isminin. Dördü de ayetle sabittir. En mühimi rızıktır. Şimdi rızık bolluğunu bitirdim. Şimdi arkadaş dedi, birinci cildi çıkartıyoruz hocam, ikinci cilt çıkartamıyorsun, olmuyor. İkiyi bir çıkaralım. Rızık bolluğu için ikinciyi bitiriyorum. 800-900 sayfa oldu iki cilt. Bitirdim. Orada Latif'in dört tasarrufunu yazdım. Ama kısa yazdım. Rızık için olanı detaylı yazdım. Artık fakirlik sorununuz kalmayacak. Rızık bolluğu kitabını alıp da hala fakir kalan ya onlarla amel etmedi ya da amel ederken noksan eyledi. Başka türlü zengin olmamak mümkün değil.